Merhaba değerli futbol severler. Bugün Galatasaraylıları sevindirecek haberle karşınızdayız. Ve Fernando Muslera'nın sahalara ne zaman döneceği belli oldu. Gelin haberimizin detayına geçelim. Fernando Muslera biliyorsunuz yirmi ikinci haftada beş Şubat Pazar günü Trabzonspor'la oynanan karşılaşmada sakatlanmıştı ve, e, yerini kaleci Okan'a bırakmıştı. otuz altı yaşındaki kalecinin M R sonuçlarının ardından ayağında kanama ve kısmi çökme olduğu tespit edilmişti. altı sekiz hafta sahalardan uzak kalması beklenen Muslera kendisine verilen tedavi programına uydu. Takımın antrenmanlarını tesiste izleyen ve takip eden Ukraynalı kaleci Antalya'da yapılacak kampa götürülecek. Yani yarın, e, takımla beraber kampa çıkmış olacak Muslera. Galatasaray'da Mart ayında üç resmi maç oynayacak. Sarı Kırmızılar bir Mart'ta Başakşehir ile Ziraat Türkiye Kupası, on bir Mart'ta Kasımpaşa ve on yedi Mart'ta ise Konyaspor ile Süper Lig maçları oynayacak. Fernando Muslera'nın yokluğunda kaleyi Okan Kocuk koruyacak. Transfer rafa kalktı. Muslera'nın iyileşmesi ve Süper Lig'de ara verilmesi nedeniyle Galatasaray'ın kaleci transferinden vazgeçti. Gaziantep'e forma giyen Günay Güvenç'in adı Galatasaray'la anılıyordu. Bu duruma göre değerli arkadaşlar on bir Mart'ta Kasımpaşa maçına çıkması bekleniyor Muslera'nın. İnşallah on bir Mart'ta sahada olacak. Eğer sahada olmazsa, e, normal olarak Okan kaleyi koruyacak. İnşallah, e, Muslera o zamana kadar iyileşir ve kalesine döner. Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim.